Köy meydanında davullar, zurnalar çalıyordu. Köyün güzel ve soylu kızı Ayşe ile düğünü vardı Bekir'in. Ayşe endamı fidandan narince, alımlı, edalı, siyah saçları topuklarını döven, eteği sırma işlemeli, başı tokat işi yazmalı, yazmasının ucu pembe oyalı bir kızcağızdı. Bıyıkları henüz daha yeni terleyen yiğit yüzlü Bekir'in sevdası vardır yüreğinde. Birden köy minaresinde görünen bir tellal, "Ey ahali! Kasabadan Müftü Efendi haber salmış. Çanakkale'de harp kopmuş. Eli silah tutanlar muhtarlığa adını yazdırsın" diye ünledi. Bir kor düştü Ayşe'nin yüreğine. Al al oldu yüzü. Davullar durdu, köyü derin bir sessizlik kapladı. Herkes muhtar odasına koştu. Bekir de anasına. Ev düğüne gelmiş kadınlarla doluydu. Anam kapıya kadar bir gelsin dedi. Geldi anası. Buyur evladım dedi. Anacığım, Çanakkale'de harp kopmuş. Akşama gönüllü kafile gidecekmiş. Köyün gençleri muhtarlığa yazılmaya gittiler. Bana biraz üst baş, biraz yiyecek hazırla. Ben de onlara hemen yetişeyim dedi Bekir. Sen ne diyorsun evladım? Bugün senin düğünün, derneğin var. Akşam nikah edeceğiz, gidemezsin dedi anası. Hayır ana dedi. Kalamam anam. Arkadaşlarım benim ve benim gibi nicelerinin namusunu korumak için cepheye giderken ben onlardan geriye kalamam ki. Islak ve bereketli toprak ilkbahar güneşine göğsünü açmış, bağrında ne var ne yoksa ortaya dökmeye hazırlanırken Çanakkale'de nice civanlar ömürlerinin baharında toprağın bağrına giriyordu. Ve ateşi gittikçe yükselen bir cehenneme dönüyordu Çanakkale. Karadan, denizden, havadan bomba şimşekleri yağıyordu kınalı kuzularımızın üzerine. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak, kafa, göz, gövde, bacak, kol. Kınalı kuzular hücuma kalkmadan önce siperlerde birbirleriyle helalleşiyor. Sevdiklerinin yeminlerini boyunlarına dolayarak bomba şimşeklerine, mermi yağmurlarına aldırmaksızın siperlerinden şimşek gibi fırlıyordu.
Süngüler çıkarılarak elde kullanılıyor. Süngü süngüye, bıçak bıçağa, süngü sesleri, bıçak gıcırtıları, yumruk ve sille patırtıları, boğaz boğaza gelen insanların bin bir çeşit bağırtıları birbirine karışıyordu. Şehit olanlar oluyor, yaralılar sırtlarda, sedyelerde karıncalar gibi sargı yerlerine taşınıyordu. Arıburnu'ndaki savaşta Esat Paşa'nın bütün ısrarlarına rağmen Alman komutanın yanlış taktiklerinden dolayı çok zayiat verilmişti. Buradaki yaralıların birçoğu Akbaş Sahra Hastanesi'ne götürülmüştü. Sonrasını hemşire Safiye Hüseyin'den dinleyelim. Her gün hastaneye muhtelif milletlere mensup yaralılar gelirdi. Almanlar, Anzaklar, İngilizler ve bizim yaralılarımız. Omuz başından kopmuş kollar, kalçalardan kopmuş bacaklar, kırılmış kafalar, dışarı fırlamış bağırsaklar, her yanı kan kızıla boyanmış, lime lime elbiseler içinde parçalanmış bedenler. Sıra sıra yatan yaralı askerlerin hemen hepsi anne, anne diye inlerdi. Gözlerimin önünde hemen hepsi de anne, anne diye diye ölüyordu. Ben bu parmaklarımla her milletten nice yiğidin gözlerini bir daha açılmamak üzere kapattım. Hele bir gün bir bacağı kopmuş Tokatlı Bekir Çavuş adında birini getirdiler ki unutmam mümkün değil. Kangren olduğu için ayağının kesilmesi gerekiyordu. Eti bir hayli çürümüş, ateşi de bir hayli yükselmişti. Doktorları beklerken kendine geldikçe bana düğününü ve cepheye gelişini anlatıyordu. Anası, gözümün nuru Bekir, peki Ayşe'ye ne diyeceğiz? Elin kızına ne söyleyeceğiz yavrum? Elin kızını aldık getirdik, söyler misin Bekir'im? Annesine babasına ne söyleyeceğiz? Demiş. Hayır anam, kalamam. Arkadaşlarım benim ve benim gibi nicelerinin namusunu korumak için cepheye giderken ben onlardan geri kalamam anacığım. Ona, Ayşe'ye dersin ki Bekir senin namusunu korumak için cepheye gitti. Ayşe elinin kınasını soldurmasın ve beni beklesin. Harp bitince düğünümüzü, derneğimizi yeniden yapacağız dersin diye cevap vermiş Bekir. Bekir'im, Bekir'im benim ciğerparem, ya dönmezsen ya şehit olursan oğlum demiş anası. Bu arada doktorlar da gelmişti. Diğerlerinde olduğu gibi Bekir Çavuş'un da bacağını uyuşturmadan kesmek zorundaydılar. Yaralıların feryadını duyurmamak ve onun manevi cesaretini artırmak için her zaman olduğu gibi ameliyat sırasında 5-10 sıhhiye eri tekbir getirmeye başladı. Bekir en ufak bir tepki vermiyor, acı hissi yansıtmıyordu. İkide bir, bana ne yapacaksanız çabuk yapın, ben hemen cepheye dönmek istiyorum. Komutanım bana gönül koymasın diyordu.
Ameliyat esnasında sıhhiye erleriyle birlikte o da adeta tekbir getiriyordu. Doktorlar kestiler bacağını Bekir Çavuş'un. Sardık sarmaladık, yatağına yatırdık. Gece yarısı olmuştu. Bedenimiz de yüreğimiz de yorulmuştu, istirahate çekildik. Ne kadar uyuduk bilemiyorum. Bitişik odadan bir gürültü koptu. Hemşire hanım, Bekir, Bekir diye seslendiler. Koştum hemen. Bir de ne göreyim? Aman Allah'ım. Bekir Çavuş yatağından kalkmış, tek ayağı üzerine hopluyordu. Ameliyat bitti, beni burada ne tutuyorsunuz? Ben cepheye gideceğim, cepheye deyip duruyordu. Bekir dur dedim. Aman dedi, ne diyorsun? Yüzbaşım seslendi. Emri yerine getirmek lazım. Tabii ki kalkacağım dedi. Uzun süre tek ayağı üzerine kalmış olmalı ki birden yere yığıldı. Yanımdakilerin yardımıyla tekrar yatağına yatırdık Bekir Çavuş'u. Islak ve bereketli toprak ilkbahar güneşine göğsünü açmış, bağrında ne var ne yoksa ortaya dökmeye hazırlanırken Çanakkale'de nice civanlar bir yorgan gibi kara toprağı üzerlerine çekiyor, daha ölmeden mezara koyuyorlardı. Bağlar, bahçeler çiçek çiçek açarken onlar sevda bağından bir demet deremeden gidiyorlardı öteki aleme. Nice kınalı kuzular gibi Tokatlı Bekir Çavuş da baba ocağından, ana kucağından uzaklarda can veriyordu. Hemşire Safiye Hüseyin başından hiç ayrılmıyordu. Yüreği acımıştı bu yiğide. Bir hafız Bekir Çavuş'un başında Kur'an-ı Kerim okuyordu. Birden, birden Gelibolu'da ezanlar yankılanmaya başladı. Belli ki sabah yakındı. Bu ilahi ses arasında kansız beyaz dudaklarıyla ikide bir emri yapamadım, emri yapamadım diyordu Bekir Çavuş. Bir aralık yüzüne birkaç damla su değdi. Başını kaldırınca baktı ki genç hasta bakıcının gözyaşlarıydı yanaklarına düşen. Açtı gözlerini. Ezanı bir süre tekrar etti. Bitince galiba, galiba ben şehit olacağım. Cepheye gidemeyeceğim artık. Eğer ölürsem beni hemen şuraya gömün. Bana öyle bir mezar kazın ki düşman üzerimden atlayıp geçemesin. Düşmanla aramızda sınır olsun dedi. Safiye Hüseyin, Bekir Çavuş'un başını usulca yastığa koydu. Elleriyle kirpiklerini kapadı. Bekir Çavuş en tatlı tebessümlerdeydi. Anasıyla konuşuyor olmalıydı. Anası, Bekir'im, benim ciğerparem, ya dönmezsen, ya şehit olursan oğlum.
Diyordu. Bekir Çavuş da, anacığım eğer şehit olur dönmezsem Ayşe bilsin ki söz veriyorum. Orada peygamberimizi dünürcü gönderip onu Yüce Allah'tan tekrar isteyeceğim. Düğünümüzü cennette yapacağız. Tamam mı anam? Tamam mı anam? Hoşçakalın.